Burak, hatırlıyor musun? La burası dümdüzdü o gün. Alparslan, burası düzdü düz. Dümdüz. O kadar hareket etmiş ki böyle. Bize döndürdü olayı.
Son iki yılda, üç yılda tabii muazzam bir ziyaretçi artışı oldu. Orası aynı zamanda Gürlen ormanlarının da bulunduğu lokasyon. Ee, şimdi tabii bu kadar ziyaretçi yoğun gelince e, habitat açısından mutlak korunması gereken o kumul alanlarında e, kontrolsüz kullanımdan kaynaklanan sıkıntılar yaşıyoruz. Bunu ben gözlemleyebiliyorum. Bir de en büyük korkum e, elbette ki bu kullanım nedeniyle geçen sene yaşadığımız gibi büyük bir yangının orada da vuku bulama olasılığı. Bu e, bütün bu coğrafyanın ölümü olur. Hem yeşilin ölümü olur, hem eski eserlerin ölümü olur.
Sen zaten ilgi görüyor. Bu da bizi çek, sesimizi çekiyor.
Ceket, gömlek, kravatla çölde ne işi var diyebilirsiniz. Ancak burası Antalya'nın dünyaca ünlü Patara sahilinin kum tepeleri. Yıllarca Yesilcam sahnelerinde çöl platosu olarak kullanıldı burası ve bugünlerde de yerli yabancı tatilcilerden büyük ilgi görüyor. Heh, tamam. Hadi. on iki kilometrelik sahili kaplayan kum tanecikleri o kadar ince ki esen rüzgarla birlikte kum tepeleri sürekli olarak yer değiştiriyor ve bu değişim görsel şölen oluşturuyor.
on iki kilometrelik bu güzel koyda bugün vakit geçireceğiz. Karetta karetta kaplumbağaların geldiği bir koy. Türkiye'de zannedersem bir bu koy, bir de İztuzu koyu kaldı. Böyle bir şey başka bir yerde yok. Ve ayaklarımızla, çıplak ayakla burada yürüyebilmek bile kaç günün stresini attıracak bize. Ama karavanla gelmiş olmayı tercih ederdim. Birkaç gün daha burada kalabilirdik.
Kardeşimle beraber buraya ilk defa geliyorum. Ee, değişik geldi benim için. İlk defa gördüğüm bir kum tepeleri sanki bir çöl e, kumlarıymış gibi etkilendim. E, buranın güzel olduğunu duyduk. E, bugün burada vakit geçireceğiz.
Evet, burası çok güzel. Öyle su çok öyle mavi. Evet, e, burada çok kum var ve çölde gibi. Yani burası çok güzel bir um, yer. Öyle işte fotoğraf da çektim.